Hocam çok güzel konulara değiniyorsunuz da her şeyi vatandaşa yüklüyorsunuz.
Aynen öyle.
Bir saniye. Şimdi şu var. Evindeki oturan Ahmet amca, Fatma anamız iyi dinlemeli ve bilmeli. Avrupa'da bu konuyla alakalı ve buna benzer birçok konuyla alakalı vatandaş gittiği dini çatı kuruluşuna kendini bağlamış. Avrupa'daki gurbetçinin hayatını mahveden dini çatı kuruluşlarıdır. Her ne kadar araştırırsa araştırsın. Her ne kadar bakarsa baksın. Tabii belirli dini çatı kuruluşları. Bakarsa baksın vatandaşımızın kimyasıyla oynuyor. Kendi rantları için, kendi çıkarları için 4 tane evine sözü geçemeyen insanlarımız sertifikayı az önce Zeki Bey'in de söylediği gibi Hamburg'dan helal sertifikasını veriyor. Aynı şirkette 8 tane ürün çıkıyor. Alışverişe gittiğinde bacımız diyor ki ben bu markayı alacağım.
Ben diyor bir de diyor ki benim bir bunda diyor benim bir şeyim yok, kabahatim günahım yok diyor.
Yönlendiriyor.
O satıcı diyor
Aynen. Ha, vatandaş bunu
Vebalini satıcıya,
vebalini.
araştıramıyor.
vebalini bir de cemaatin önündeki adama yükleyerek bu işin içerisinden
Bak. Nasıl yükleyebilir?
Çıkıyor.
çıkacağını zanneden
Yani işte bunun hesabını soralım.
Değerli hocam, vatandaşın bundan haberi yok bir.
vatandaşlarımız var arkadaşlar. Bakın.
İki, bağlı bulunduğu cemaat 3-5 yılda bir ya bizim bildiğimiz cami atamızda biz böyle gördük.
Evet.
Gideriz Cenab-ı Allah'a yaratana ibadetimizi ederiz. Belimizi bağlarız. Hocamız ne söylerse dinleriz. Ya bunlar 3 yılda 5 yılda bir İsviçre'ye kaçırdığı paralarla Alman devletinde yaptığı ticaretinin cayır cayır ceza yiyorlar. Bunlara da değinelim, bunlara da konuşalım.
Ya onlar ki ileriki programlarda onlara geçeceğiz tabii.
Vatandaşın suçu yok. Vatandaşın suçu yok. Sertifika veren, kendi rantını düşünen 4 tane çatı kuruluşun 3 tane yandaş şirketi Avrupalı gurbetçinin kanını sömürmüş, sömürmüş, sömürmüş. Bize düşen şudur.
Şimdi yok biraz insaflı olmamız lazım.
Yumuşak karnımız orası, ne yapalım?
Şimdi bütün cemaatler işte bu
Bütün demiyorum.
Hepsini demedi zaten.
gençleri şöyle böyle değil.
Bütün de hayır hayır hayır.
Gerçekten çok güzel insanlar yetiştiren cemaatler
Bir saniye, hayır hayır.
Var
oldu.
Abi bütün cemaat demiyorum.
tabii var.
Belirli cemaatler diyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Bu işe sırtını yaslamış belirli cemaatler.
Eyvallah. Yani insaflı olmak adına söylüyorum.
Ben cümlemin başında belirli cemaatler.
İnsaflı olmak adına söylüyorum. Çünkü gerçekten cemaatlerin içerisinde şimdi cemaat kelimesini kullanmak da bir acayip oldu.
Evet.
Çünkü başka bir <laughs> eyvallah.
O cemaatten bahsetmiyoruz.
Yani o da bir başka bir hale geldi.
Teşkilat diyelim.